İzleyiciler, İstanbul Çekmeköy'de dün akşam teravih namazında yangın paniği yaşandı. Hazreti Ebubekir Camii'nin önündeki yeraltı kabloları yandı. Cemaat içeri giren yoğun duman nedeniyle namazı yarım bırakmak zorunda kaldı.
Kimi namazını yarıda bıraktı, kimi olduğu yerde kaldı. Çünkü caminin içini duman kaplamıştı. Burası Çekmeköy'deki Hazreti Ebubekir Camii. Dün akşam teravih namazı sırasında içeri duman dolmaya başladı. Caminin önünden geçen yeraltı kabloları yanıyordu. Cemaatin büyük çoğunluğu namazını yarıda bırakıp dışarı çıktı. Sonra da itfaiye çağrıldı. Kısa sürede olay yerine ulaşan itfaiye ekipleri rögar kapağını açarak duman tahliyesi yaptı. O sırada cami etrafında panik yaşanırken çocuklar olay yerinin içine kadar girmişti. Polis itfaiyenin çalıştığı alanı güvenlik çemberine aldı. Dumanların çıktığı yere kimse yaklaştırılmadı. Duman tahliyesinin ardından da kablolardaki yangın söndürüldü. Cemaat de kaldığı yerden namaza devam etti.